Antalya Büyükşehir Belediye'mizin 7.si düzenlenen En Güzel Bahçe Balkon Yarışması'nın ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
8 kategoride ödüllerin verildiği yarışmada birinci olanlara 15.000 TL, ikinci olanlara 10.000 TL, üçüncü olanlara ise 7.000 TL takdim edildi.
Yarışmamız bildiğiniz gibi çevre bilincini arttırmak, çevremizi güzelleştirmek, kent peyzajına ilgiyi arttırmak ve en önemlisi de daha yeşil bir Antalya için hep beraber çalışmak amacıyla gerçekleştirilmektedir.
Apartman bahçesi ödülü Sıtkı Bekiroğlu'nun olurken açık balkon ödülünü Simge Çetin kazandı.
Geçen sene de kızım katıldı. Ondan ilham alarak bu sene de ben katıldım.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne böyle bir organizasyon düzenlediği ve çevre bilincini topluma aşıladığı için çok çok teşekkür ediyorum. Bu yarışmaya katılmaktan oldukça mutluyum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.